Antalya'da on yedi günlük tam kapanma sonrası kendilerini sokağa atan vatandaşlar, yeme içme yerlerinde oturma izni olmadığı için cami bahçelerine akın etti. Gel al servisi ile yiyeceklerini işletmelerden alan vatandaşlar, cami bahçesini adeta mesire alanına çevirdi. Cami bahçesinde oluşan yiyecek artıkları ise çöplüklerden taştı. Tam kapanma sonrası kendilerini sokağa atan vatandaşlar, sosyal mesafe ve maske kurallarını ihlal etti. Yeme içme yerlerinde oturma izni olmadığı için gel al servisi ile yiyeceklerini alanlar, Murat Paşa Camii bahçesini adeta mesire alanına çevirdi. Cami bahçesinde oluşan kalabalık, koronavirüse davetiye çıkartırken oluşan yiyecek artıkları çöplüklerden taştı. Öte yandan kentin işlek caddelerinden kapalı yolda da oluşan kalabalık, on yedi günlük tam kapanmada alınan önlemleri hiçe saydı. Bazı mağazaların önünde metrelerce kuyruk oluştu. Sosyal mesafe kuralının da yok sayıldığı caddede bazı vatandaşların da maskesiz dolaştığı görüldü. Kendisi dahil tüm Antalya'nın dışarı çıktığını söyleyen vatandaş Mustafa Paksoy, on yedi günlük tam kapanma sonrasında ben dahil olmak üzere insanlar dışarıya çıktı. Kapanma sonrası oluşan kalabalıktan dolayı on yedi gün evde olmanın bir işe yaradığını düşünmüyorum. Kapanma öncesinde de birçok kişi dışarıdaydı. Ben dahil bütün Antalya çarşıya dökülmüş durumda diye konuştu.
on yedi günlük kapanma sonrasında insanlar sokağa çıktı. Ben dahil olmak üzere herkes dışarıda şu an. Bence on yedi kapa-, on yedi günlük kapanmanın bir işe yaradığını düşünmüyorum. Kapanma öncesinde de benim arkadaşlarım dahil kendim de olmak üzere birçok kişinin dışarıda olduğunu görüyorum ve duydum da. Ben dahil bütün Antalya çarşıya dökülmüş.